Merhabalar, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets. Kanalıma hoş geldiniz. Milano'da aşk yeniden alevlendi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel uzun bir aradan sonra ilk kez poz verdi. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kaçırmayın. Milano, modanın ve aşkın bir araya geldiği bir şehrin büyüsünü bir kez daha yaşadı. Bu kez şehrin sokaklarını ve caddelerini süsleyen ışıklar, ünlü çift Barış ve Yağmur'un neşeli pozunu daha da özel kıldı. Blood Flowers'ın göz alıcı atmosferinde, dünyanın dört bir yanından moda tutkunları ve gazeteciler sezonun trendlerini takip etme ve Türk magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden birini gözlemleme fırsatı buldu. Milano sokaklarında el ele dolaşan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hayranlarını ve paparazzileri büyüledi. Uzun süre gözlerden uzak kalmayı tercih eden çift, şehirdeki moda etkinliklerinde birbirlerine olan aşklarını sergiledi. Yağmur Yüksel, şık ve modern stiliyle Milano'nun klasik sokaklarını bir film setine dönüştürürken, Barış Baktaş zarafeti ve karizmasıyla dikkat çekti. Bakışlar ve gülümsemeler sadece kamuoyunda değil, sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Uzun süredir magazin basınında ayrılık ve barışma dedikodularına konu olan Barış, bu fotoğrafıyla aralarındaki güçlü bağı bir kez daha gözler önüne serdi. Milano'nun tarihi, cazibesi ve romantik atmosferi, çiftin pozlarına yeni bir boyut kazandırdı. Duomo Katedrali'nin fon oluşturduğu fotoğraflar, aşkın ve şehrin büyüsünü birleştiren unutulmaz anlar olarak kayıtlara geçti. Etkinlik boyunca Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hayranlarıyla çevriliydi. Selfie istekleri ve alkışlar arasında yürüyen çift, samimiyetleriyle Milano'yu bir aşk sahnesine dönüştürdü. Moda haftasının yoğun temposuna rağmen birbirlerine verdikleri öncelik, ilişkilerindeki samimiyeti ve özveriyi ortaya koydu. Çiftin özel buluşması sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Hayranları paylaşılan fotoğrafları yorumlarla doldururken, Barış Yağmur'un buluşması günlerce magazin gündemini meşgul edecek gibi görünüyor. Milano, sadece modanın değil, aşkın da öne çıktığı bir şehir olduğunu bir kez daha kanıtladı. Barış ve Yağmur'un bu mutlu görüntüleri hayranlarını sevindirirken, uzun bir aradan sonra eğlence dünyasına yeni bir soluk getirdi. Çiftin yaklaşan etkinlikleri ve olası yeni projeleri şimdiden merak konusu. Milano'nun romantik atmosferi bu özel anları ölümsüzleştirerek Türk magazin basını ve sosyal medyadaki takipçileri için unutulmaz bir hafta sonu yaşattı. İster sokakta çekilmiş samimi kareler, ister etkinliklerdeki şık pozlar olsun, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in Milano'daki görüntüleri aşk ve modanın iç içe geçtiği bir tabloyu andırıyordu. Bu buluşma sadece bir moda haftası ziyareti değildi. Uzun bir ayrılığın ardından yenilenen aşkın en özel tezahürüydü aynı zamanda. Milano'da sevgi dolu anlar paylaşan Barış ve Yağmur'un bu özel karşılaşması, hem moda haftasının hem de magazin basınının en çok konuş.